Herkese merhaba arkadaşlar. PES by Çakır kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Suat Çakır. Bugün yine bir top açılımıyla beraberiz. Biliyorsunuz ki Courtois sene başından beri 7-8 kere geldi. Biz her seferinde basıyoruz ama bize onu bir türlü vermedi. Kalede Donnarumma'mız var. Donnarumma'yı çıkartmıştık. Bence oyunun en iyi ikinci kalecisi. Üçüncüsü de Neuer olabilir. Tartışılır. Duruma göre. En iyisi bence Courtois ama. Biliyorsunuz ikisini oynatmak gibi bir dönüşümlü oynatmak gibi bir hayalimiz vardı. Her geldiğinde de basıyoruz. Üçer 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 7-8 kere en az 2000 coins'imizi yedi. Ama bize bir türlü Courtois'yı vermedi. En son Real Madrid paketine de bastık. Onda da vermedi. Bakalım Belçika'da verecek mi? Bu yanlış hatırlamıyorsam 8. gelişi ya da 7. Ya 7 ya 8. Belçika oyuncularına şöyle bir baktığımızda iş yapacak, benim için iş yapacak 2-3 tane oyuncu var. Kevin De Bruyne bende fazlasıyla var. Diğer paketlerden, Player of the Week'lerden çıkmıştı. Courtois zaten göz bebeğimiz. Lukaku, burada bir boşluk var. Buna bir süper yedek gelirse efsane oyunculardan biri olur. İlk 11'de yer bulamasa da. Formu kaçtı bunun? Formu da 6'ymış. Herkesin C olduğu haftada bu oyuncular oynar. Bir de en altta Denayer var. Bunun da formu 6. Hız, hızlanma, defansif farkındalık vesaire gerçekten iyi bir oyuncu bu da. Bu 3 oyuncudan bir tanesi Courtois alması. Önceliğimiz Courtois ama Lukaku ve Denayer de olursa iyi olur. Hiçbiri olmazsa Courtois olsun, bizim olsun. Bakalım gelecek mi bu sefer? Son 500 coins'imiz var. Courtois da gelirse transfer sezonunu kapatıyoruz. Daha top açılımı vesaire yapmayacağım gibi duruyor. Yani bu liglerin en iyi oyuncularının olduğu bir şey gelmezse, böyle Morkart, Haaland vesaire böyle çok ekstrem oyuncular gelmezse kadromuz tamam gibi. Courtois'yı bulabilirsek bence transfer bitebilir bu sezon. Bakalım gelecek mi? Şöyle çayımdan da alayım bir yudum. Eğer çıkaranlar varsa yorum olarak yazabilir.
Hadi bakalım. Dönüyor, gidiyor, Belçika'ya gidiyor. Aha da verdi. İlk toptan verdi. <laughs> İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. Durduk, durduk, durduk. Turnuvayı sonunda ilk toptan vurduk beyler. Sonunda tek atıyoruz Courtois'ya. Sonunda tek atıyoruz. 1.99'luk kaleci. Savunmacı kaleci. Eldivenlerini taktı. Pozunu verdi. Tüm özellikleri 99 oluyor. 2 metre boyu var. Hayırlı olsun. Sonunda Courtois'ımıza kavuştuk ya. Sonunda. Formu da 6. Bundan sonra Courtois'la Donnarumma dönüşümlü oynayacak. İnşallah en kısa zamanda oynatmak için sabırsızlanıyorum. Devam etsem mi top açılımına, şu an birazcık kararsız kaldım. Aslında 400 coins'imiz var. Açalım hadi. Açalım. Bir tane daha açalım. Belki bir Lukaku yakalarız. Belki bir Denayer yakalarız. Transfere zaten noktalamış gibi bir şey olduk. Bitse de artık çok önemli değil. Bakalım bu sefer ne verecek. Aslında biz transferi kapattık. Bunlar keyfine açılan toplar. Sağ ayak biri geliyor. Tielemans mı acaba? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yok artık. Denayer geldi. <laughs> Denayer. Denayer geliyor. Nokta atışı. Denayer. Böyle bir top açılımı ben uzun zamandır hatırlamıyorum. Bu nedir böyle ya? 2'de 2. Abi gerçekten mükemmel oldu bu. Fiziksel durumu da 6. Fiziksel temas, defansif farkındalık vesaire hepsi yüksek. Top kazanma, agresiflik. Fullendiğinde bir 95'i geçecekti hepsi. Son topumuzu da açalım. Bayağı şanslı gidiyoruz. 3'te 2, 2'de 2 yaptık. Bakalım 3'te 3 olur mu? Olmasa da sıkıntı değil. Keyfine açılan top. Courtois ve Denayer'i aynı anda bulmak gerçekten çok zor. Benim için de büyük bir şans oldu. Sene başından beri Denayer'in de mor kartı gelmemişti. Courtois'ın da gelmemişti ama bugün ikisi birden geldi.
Bakalım son topta kimi verecek? Yine Belçika'dayız. Geliyor. Sağ ayaklı biri. Dur bakalım. Kevin De Bruyne'ü veriyor. Bu da kötü kart değil. Bu da güzel. En baştaki oyuncuyu verdi. Kevin De Bruyne. Bizde Player of the Week kartı vardı ama artık hangisi daha iyiyse birbirine basarız. Bunda da sıkıntı yok. Bitiriciliği, şut gücü vesaire muazzam bir oyuncu. Kevin De Bruyne. Hangisi daha iyiyse onu birbirine basacağım. Çok güzel oldu. Bu zaten en baştaydı. İkinci sırada Courtois vardı. Üçüncü de en alttaki oyuncuydu. O da Denayer'di. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Transferi burada noktalamış gibi bir şey oluyoruz. Ama şöyle bir parantez de bırakayım. Bu liglerin oylama yapılan en iyi oyuncuları vesaire gelecekti. Haaland, Altay Bayındır vesaire böyle ekstrem oyuncular gelirse, ekstrem mor kartlar gelirse onlar için top açılımı yapmaya devam ederiz. Bu videoyu burada noktalayalım. Sonunda Courtois'ımıza kavuştuk. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok yakında taktik videoları vesaire tekrardan devam edecek, bilginiz olsun. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.